İftara misafirim var. Önce en sevdiğim masa örtümü seriyorum. Açık renklere bayılıyorum. Çiçeğimizi de koyalım, sonra mutfağa geçiyoruz. Bizde şehriye çorbası, sriracha soslu tavuk.
Bu arada canlarım, Ramazan'a özel robot süpürge çekilişimiz var.
Hem silme hem süpürme özelliği var. Kazanmak için önce buradan sonra Instagram hesabımdan takip etmeniz lazım. Ve yorumları en az 3 kişi etiketlemeniz lazım. Şimdiden bol şans herkese. Makarna, salata ve patlıcan mezesi var. Mezeyi ilk defa yapacağım. İnanılmaz canım çekiyor meze şu aralar. Çorbamı hazırladım. Orada kaynaya dursun. Biz de tavukları yapalım. Tavuk göğsünü küp küp doğruyorum. Zeytinyağı alıp ocakta kavuruyorum biraz. O sırada Karam da rızkı veren Hüdadır. Kula minnet eylemem bakışları atıyor bana. Pişirip oğlumun payını ayırıyorum. Sonra krema ve sriracha sosunu döküyorum. Bu inanılmaz acı ve çok lezzetli bir sos. Karem bizden çok tavuk yedi. Afiyet olsun oğluma. Tuz ve kekik atıyorum. Kekik inanılmaz yakışıyor. Ve soframız hazır. Tavuk dünyası gibi yapmaya çalıştım. Her şey çok lezzetli olmuştu. Bayıldık. Herkese hayırlı iftarlar canlarım.